Merhaba arkadaşlar, ben Nurullah Taş. H T M L'de tabloları derslerimize devam ediyoruz. Şimdi bir tane yeni klasör oluşturayım arkadaşlar. Tablo iki nokta H T M L diye. Tablonun arka plan rengini vermeyi görelim. Şöyle ünlem tab tuşuna basıyorum. Ee, şunlar şimdilik ihtiyacımız yok. Language English şimdilik ihtiyacımız yok arkadaşlar. Arka plan rengi diyelim. Arka plan rengi. Şimdi geliyorum şuraya. Ee, şuradaki tablomu kopyalayacağım arkadaşlar. Şöyle table style vesaire. Şu table'a kadar kopyalıyorum. Gelip şurada yapıştırıyorum. Çalıştırayım. Chrome'la şöyle tablomu görüyorum. Şimdi bu tabloya çerçeve vermem lazım arkadaşlar. Şimdi head'e gelip style, sonra table etiketine T H'a, T R'ye, table row, T D'ye, e, aç kapa, şöyle border ne diyeceğiz? E, bir piksel solid ve e, black olsun, siyah. Sonra çalıştırayım bir start debugging. Tabloma geldi bu. Şöyle bir şey diyeyim. Collapse. Border collapse. Ee, collapse. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Tablomu şu şekilde oluşturmuş oldum. Buna arka plan rengi vermek istiyorum. Bunun için arkadaşlar yine C S S kullanayım. Şu yeni T H'a virgül ve T D'ye ben arka plan versem bütün tablo renklenir zaten. Background color ne olsun? Şöyle e, şu renk olsun. Çalıştırıyorum. Start debugging. Tablonun arka planını görmüş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu bir kapatayım. Ee, şu sınırın black değil de white olsun rengi, yani çerçevemin, e, border'ımın. Tekrardan çalıştırınca daha bir güzel göründüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Yeni bir tablo dosyası oluşturayım. Tablo üç nokta H T M L diye.
Şimdi ünlem tab tuşuna basıyorum. Şimdilik ihtiyacım olmayanları siliyorum. Şu İngilizceyi de siliyorum arkadaşlar. Şöyle tablo ikiye geliyorum. Yine şurayı bir kopyalıyorum. Table. Getirip buraya yapıştırıyorum. Çalıştırınca çerçevesiz bir şekilde görünüyor. Buna bir de arkadaşlar yuvarlak çerçeve yaptıralım mesela. Bunun için geliyorum ee, stilime. Yine style'dan C S S ile e, table'ıma virgül T H'ıma virgül T R'me virgül T D'me ben stil uygulayacağım. Border vereyim yine. Border bir piksellik e, solid olsun ve solid düz çizgi halinde yine siyah olsun. Çalıştırınca şu şekilde geliyor arkadaşlar. Bunu yuvarlak hale getirmek istiyorum. Border radius yuvarlak olsun. on piksel şeklinde yuvarlak hale getiriyorum arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Şöyle bakın, çerçevelerim yuvarlak bir hal aldı. Şimdi mesela şu table'ımı silsem arkadaşlar, sadece T H T R T D'ye ben e, çerçeve uygulatsam şu şekilde artık tek çizgiye inmiş oluyor yuvarlak haliyle. Şurası çerçevemin rengi. Şurası yuvarlaklığın miktarı, mesela beş olsa daha az yuvarlak olacak arkadaşlar. beş piksellik. Şöyle daha az yuvarlak olduğunu görüyoruz. Köşelerden şöyle görebiliriz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.